Gurbetliğin ağır yükü yüzünde derin çizgiler oluştururken yüreğindeki oluşturduğu yarasını tahmin edebilir misiniz? O Gagauz Türkü Hasan Usta, yokluğun yoksulluğun çilesinden düşmüş yollara. Çalışıp para kazanıp eşini yanına getirmekti derdi. Bir göz odada yalnızlığını kendi gölgesiyle paylaşarak. Yüreğiyle konuşurken hasret dolu bakışlarıyla adeta sabır tesbihi çekercesine yumruğunu kalbine dokunduruyordu. Her gün yeni güne umutla. İlmik ilmik hazırlık yapıyordu devlet kapılarında. İş sözleşmesi tamamdı. İstek kağıdı için hangi evrak gerekiyorsa hazırlıyor. Her seferinde bir mazeret bulunuyor. Yine olmuyor, yine olmuyordu. 5 sene, 7 sene derken umutları yoruluyor, yalnızlığın vermiş olduğu soğuk derin çizgiler bütün bedenini sarıyor. Tek başına her gün yeni güne yeniden başlamak hiç de kolay değildi diyor. Islanmış gözyaşlarıyla yalnız geçirdiği yılların ağırlığını omuzlarında taşıyordu. Dünya politikalarıyla uğraşmak çok zor derken eşinin resmini kalbine götürerek "Cananım, Rabbim büyük, bizi kavuşturacak inanıyorum, bir mucize olacak. Umudunu kaybetme, yaşamak direnmektir, sevmek güvenmektir. Unutma, insan çoğu zaman dünyanın hakimi, bazen de küçük bir kalbin esiridir." Öyle içten inanarak dua ediyordu ki, acaba nasıl bir mucize olabilir? Bir süre sonra medyada yayınlanan haberi görünce, Ukrayna Savaşı, savaş çıkıyor, başını tutak dört dönüyor. Yorgun gözyaşları yüzündeki keskin derin çukurlardan aşağı ağır ağır süzülüyor, ağlamakla, vay ömrüne ömür verdiğim, düşmüşüm dipsiz bir kuyuya diye feryadı yankılanıyordu yaşadığı olayı anlatırken. Çaresizlikten bir süre o derin kara kuyunun dibinden çıkamadım. Dizlerimin gücü yoktu. Balçağa saplanmıştım. İnan ki, vallahi, ta ki o mucize haber yayınlanıncaya kadar. Haberlerde Almanya savaş nedeniyle Ukrayna vatandaşlarını davet ederek kapılarını açıyor.
7 sene süren başarısız mücadelesi savaşın çıkmasıyla devlet kendi yasasıyla eşine süresiz oturum izni veriyordu. Savaşın karanlık yüzü insanları birbirinden ayırırken Hasan Usta'nın sevdiğine kavuşmasına vesile olmuştu. Yaşamak gecenin tüm karanlığına rağmen buğulu bir cama güneşi çizebilmektir. Yaşamak direnmektir. Umudunuzu asla kaybetmeyiniz.